Hemen Manisa'ya gidiyoruz. Özkan karşımızda olacak. Özkan'ın yanında da Sezer Demirler ve Mustafa Demirler'in kızı Yıldız Edinsel olacak. Yıldız Hanım hoş geldiniz yayına. Söz hakkınızı, cevap hakkınızı kullandığınız için çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Şimdi 2 hafta öncesinde gelip babanızı alıyorsunuz. Babanız şu anda sizin evinizde mi? Babanıza siz mi bakıyorsunuz?
Evet, benim evimde. Evet, ben bakıyorum.
2 hafta önce gelip anneniz normalde babanızın yasal temsilcisi.
Evet.
Ve gelip annenizin yanından babanızı alıyorsunuz. Neden?
Evet, alıyorum. Esra Hanım, öncelikle ben hani o gün kendimi canlı yayında gördüğümde biraz fevri davrandım. İşte müşterilerim falan söyledi falan diye. Canlı yayındasınız diye. O yüzden işin aslı öyle değil. Ben dedim ki anne, babamın eşyalarını hazırla, haplarını koy, bastonunu koy, ondan sonra telefonunu koy.
Evet.
O dedi ki bana, ben telefonunu veremem, ben kullanacağım dedi.
Evet, benim telefonum bozuk olduğu için.
Benim telefonum dedi yok dedi.
Benim telefonum bozuk olduğu için.
Bozuk dedi.
Benim telefonum bozuk olduğu için ben babanın telefonunu kullanacağım dedim sana.
Hı hı.
Ondan sonra
Evet.
evet. Ondan sonra ben de dedim ki sen dedim babamın telefonunu nasıl kullanabilirsin dedim. Hani ben alacağım için görüntülü konuşuruz ederiz gibisine.
Hı hı.
Ben dedim ki babamın telefonunu vereceksin dedim. O da bana dedi ki hayır dedi, benim dedi telefonum bozuk.
Evet.
Hı hı.
Ben dedi kullanacağım babanın telefonunu. Saate dedi kartı yok dedi.
Evet, kapattırmıştım, kapattırdım.
Ben de dedim ki kart alırım dedim.
Hı hı.
Ha evet.
Hattını kapattırdım.
Ondan sonra ben dedim ki kart... Ben de dedim ki ben dedim babama kart alırım.
Hı hı.
Ben dedim telefonunu istiyorum. O da dedi ki bana. Ondan sonra işte bana dedi yani dedi, ben dedi veremem dedi. Benim telefonum bozuk dedi.
Evet.
Ben de sonra dedim ki anne dedim bak beni dedim delirttirme. Delirttirirsen çok fena olur. Oraya gelir dedim çok fena yaparım seni dedim.
Babamın ölüsünü bile göstermeyeceğim dedin.
Evet.
Yalan söyleme. Babamın ölüsünü bile göstermeyeceğim sana dedin.
Tamam işte bak.
Neye yalan söylüyorsun? He? Neye yalan söylüyorsun?
Bir dakika Esra Hanım yalan
Ben
He?
söylemiyorum bak sıra
babanızı
Neye yalan söylüyorsun?
sıra geliyorum.
annenizin yanından neden, hangi sebeplerden dolayı aldığınızı çok merak ediyorum.
Evet.
Yani bu konudaki sizin iddialarınız nelerdir?
Evet.
Niye annenizin şimdi vasisi anneniz ve babanıza evde bakım hizmeti de uygulanıyor?
Benim bir dakika Esra Hanım
Kendisi kuaför dükkanı çalıştırıyor.
Hı.
Dükkanı var.
evet
Bunu bana anlatın.
Bakamaz.
ben şunu
Yani neden babanı annenin yanından aldın?
Sebep neydi?
Esra Hanım, öncelikle siz, evet, sizden ilk önce şunu istiyorum. Allah rızası için bir vasilik alırken bir evlada danışılması lazım. Haziran'ın 16'sında annem babamın vasiyesini almış.
Evet.
Peki benim bundan niye haberim yok? Bir sorar mısınız Sezer Demirler'e?
Evet, sorsunlar, ben de cevabını veriyorum.
Tamam, vasilik olayına gelene kadar şunu bir daha soruyoruz. Anneni, babanı annenin yanından
Bir dakika Özkan, bu da önemli bir konu.
Evet.
aldığın sebep nedir?
Özkan, önemli bir konu.
Neden babanı oradan aldın?
Hayır, önemli bir konu.
Cavit.
Şurada bir duralım. Bir, siz kocanızla ilgili vasi olma talebinde bulunduğunuzda, mahkemeye gittiğinizde bu süreç aile içerisinde konuşuldu mu?
Evet.
Kızınızın vasi olduğunuzdan haberi var mı?
Konuşulmadı. Ha, yok. Yok.
Yok.
Yalan söylemeyeyim şimdi. Yok.
İlk kez canlı yayında mı annenizin, babanızın vasisi olduğunu öğrendiniz?
Yok.
Evet, canlı yayında öğrendim Esra Hanım.
Babanızın kısıtlandığını ilk kez yani burada ve yayın aracılığıyla öğrendiniz.
Canlı yayında öğrendim.
Neden söylemediniz?
Tabii ki siz de öğrendim. Ben
Korkumdan korktum.
Neden korktunuz?
Neden korktum? Çünkü biliyorum ben. Yani daha evvelden de bundan 6-7 ay evvelsi kocam felçli olduğu halde bana çok şiddet uyguladı Esra Hanım.
Hı hı.
Baskı, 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 baskı. Neden öyledi, neden böyledi diyerekten bana çok... Bak.
Kocanız mı size şiddet uyguladı, kızınız mı?
Hayır, kız kocam felçli nereye uygulayacak?
Ha tamam, ben anladım, tekrar etmek istiyorum çünkü cümle öyle gibi oldu.
Kız, kızım çok baskı uyguladı bana. Kavga, kavga, yani nasıl anlatayım sana?
Niye dövdü? Niye dövdün Yıldız anneni 6 ay 7 ay önce?
Ha, dövmedi. Sözlü şiddet.
Sözlü şiddet.
Ha, sözlü şiddet yaptı.
dövdüm mü?
Ha, sözlü şiddet, bütün kat ayağa kalktı.
Sözlü şiddet uygulamışsın. Anladım.
Komşularım bile şahit yani.
Peki. Sizin haberiniz yoktu.
Esra Hanım.
Yayın aracılığıyla annenizin, babanızın vasisi olduğunu öğrendiniz.
Esra Hanım. Evet.
Şimdi o şiddet olayına da geleceğim ama sen babanı annenin yanından niye aldın?
Evet. Esra Hanım.
Bunu çok merak ediyorum bak gerçekten.
Benim babam, ben defalarca da söyledim. Benim babam Cavit Tumlu'yu orada istemiyor. Ne zaman arasam hep ağlıyor, hep ağlıyor.
Dayını.
Ben diyorum ki babamı vermeyeceğim demiyorum.
Ben de sana söyleyeyim mi? Abim için kocamı atmam. Kocam için abimi atmam. Bunu aklından sil sil. Ben abim için varım, kocam için varım.
Evet, ben de Esra Hanım.
Hı.
Anladın mı?
Esra Hanım.
Atamam, atamam.
Evet, oranın sesi biraz.
Esra Hanım.
Abimi atamam.
Dinliyorum.
Abimi asla atamam. Aklının ucundan bile
Esra Hanım.
Evet.
geçmesin.
Ben bak orada söylüyor ki ben abimi atamam, benim canım.
Ha. Atamam, atamam,
Hı hı.
Babam da benim canım.
atamam.
Ben babamı göndermiyorum.
Kendini yırtma.
Neden göndermiyorsun?
Ben babamı kesinlikle vermiyorum.
Alacağım, alacağım, alacağım.
Şimdi bakın Yıldız Hanım,
Evde Cavit Tumlu'yu efendim.
Alacağım, alacağım. Ben kocamı alacağım. Kocamı alacağım. Seni istemiyorum. Kocamı alacağım.
Buyurun Esra Hanım,
Kocamı
baban
dinliyorum sizi.
istiyorum. Ha.
hem dayının yanında hem de kendi karısı yani senin annen onların yanında niye duramaz?
Evet. Evet.
Annenden ve dayından babana nasıl bir zarar gelebilir?
Duramaz. Çünkü hayır değil.
Bu konudaki iddian nedir?
Hayır.
Bunu merak ediyorum.
Kıskançlık.
Hayır Esra Hanım, şimdi dayım kardeşine çok düşkün.
Esra Hanım kıskançlık. Kıskançlık.
Hı hı.
Evet, düşkünüm.
Dayım bacısına çok düşkün.
Evet.
Evet.
Düşkün olduğu için sürekli babamın yanında annemi öpüyor.
Öper kardeşim.
Sürekli kardeşim diyor, sevgilim diyor, işte şey yapıyor.
Kardeşim öper öper. Kardeşim benim öper.
Babam da benim felçli olduğu için, bunları gördüğü için dayımı istemiyor.
Kardeşim lan. Kardeşim öper. Sen karışamazsın.
Rahatsız oluyor o yüzden.
Sen karışamazsın.
Şimdi bahsettiğiniz
O
Kardeşim öper.
iki kardeş sevgisi.
yüzden orada Esra Hanım,
Hı.
Kardeşim o benim öper de sever de.
evet, bir de babamla böyle alaycı gibi konuştukları için babam
Yalan!
Hı hı.
sinir oluyor.
Yalan!
O yüzden ben babamı alıyorum.
Yalan! Çok yalan söylüyorsun.
Peki o gün babanı o
Çok yalan söylüyorsun.
Kim alay ediyor babanla?
evden nasıl
Efendim?
Babanla kim alay ediyor?
çıkardığını anlatır mısınız?
Dayım.
Dayım.
Yalan! Çok yalan konuşuyorsun.
Tabii ki ben pazar günü aradım.
Yalan!
Esra Hanım susturur musunuz?
Yalan! Yalan!
Evet, bir saniye. O gün babanı evden nasıl çıkardınız?
Ben pazar günü gittim Esra Hanım.
Hı hı.
Evde diyor ya komşuya bıraktım diyerekten.
Evet.
Evde komşu falan yoktu.
Tamam. Sorabiliriz. Soracağız, soracağız.
Anahtar kapının üstündeydi. Ben babama girdim.
Evet. Hı hı.
Tamam.
Ondan sonra ben babama girdim. Babam çek yatta oturuyordu. Baba dedim hadi gel bana gidelim dedim.
Evet.
Babam dedi ki hayır.
Hı hı.
Hayır dedi. Evet, gitmedi.
Gelmeyeceğim dedi.
Gitmedi.
Ondan sonra babacığım dedim hadi gel bize gidelim dedim.
Tamam.
Hayır dedi. Sonra ben eve geldim. Evden geldikten sonra anne dedi, kız dedi ki anne dedi, dedem dedi benimle gelir. Sonra çocukları gönderdim. Çocuklarla aldırdım.
Hı hı.
Taksici olsun şey olsun.
He.
Hı hı.
Gittiler aldılar geldiler. Ama babam kaçarak gelmedi.
Kimler aldı evden?
Ben babamı torunları aldı. Benim iki tane çocuğum, iki tane de
İki tane daha
Siz niye gidip
arkadaşım.
Esra Hanım. Esra Hanım Allah aşkına.
almadınız?
Daha iki tane yabancı çocuk vardı yanında.
Benimle gelmedi baştan.
Ha?
İki tane de yabancı çocuk vardı.
Neden sizinle gelmek istemedi babanız?
Tamam 4 kişi aldılar.
Ha, 4 kişi aldılar tabii.
Babanız sizi niye tercih etmedi? Sizinle niye gelmek istemedi?
Babam dedi yarın geleceğim dedi.
Efendim?
Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Yarın geleceğim dedi.
Yalan söyleme.
Peki babanızın evden çıkması için aslında siz çocuklarınızı mı kullandınız?
Çok yalan söylüyorsun.
Hani sizi görürse dayanamaz, sizinle gelir mi dediniz?
Hayır ben kullanmadım ben. Hayır benim çocuklarım, babam benimle gelmedi. Benim kızıma çok düşkün olduğu için.
Hı.
Kızım dedi ben dedi anne dedi baba dedemi dedi alırım dedi.
Hı hı.
Dedesini gitti aldı.
Hoş geldiniz Yıldız.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Anneniz yaklaşık 11 ay önce mi? Ya bu 5-6 ay önce kocanızın yasal temsilcisi oluyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Siz bakıyorsunuz, evinizde yaşıyorsunuz ama 15 gün önce kızınız geliyor, babasını alıyor ve sizle ilgili bir takım iddialarda bulunuyor. Ama aslında bir iddia var, dayım o evde olmasın.
Öyle bir şey olamaz.
Baba... Hı?
Öyle bir şey hayatta olamaz. Abim benim canım, abim benim kardeşim. Ben abimi atamam asla. Onu atarım ama abimi atmam.
Peki Yıldız Hanım, dayımın annemin yanında olmasını istemediğim için babamı aldım diyorsunuz.
Evet.
Hani anneden babanıza yönelen bir şiddet, bir bakımsızlık, görevini ihmal gibi herhangi bir durum yok.
Yok.
Sadece dayım o evde olmasın. Tek ve geçerli sebebiniz bu.
Olmayacak. Hayır, geçerli sebeplerim var Esra Hanım ama mesajları yani size göstereceğim.
Hı hı.
Buraya vermeyeceğim. O yüzden geçerli sebebim var. Onun nasıl kocasıysa benim de babam. Onun canı nasıl abisiyse benim de babam.
Hı hı. Hı hı.
Babama bakmasam hayırsız evlat diye sayılacağım. Babama bakıyorum, gene yaranamıyorum.
Ne zaman? Esra Hanım söz alabilir miyim?
Tabii buyurun, karşılıklı konuşun diye sizi bir araya getirdim.
Babası akciğerlerinden ameliyatlı oldu. Sorar mısınız kaç kere gelmiş hastaneye?
Gelmedim. Gelmedim.
Heh.
İzmir'deydi, gelmedim.
Bak 3 Esra Hanım
Çalışıyordum.
Hı hı.
3 ay Manisa Devlet Hastanesi'nde yattık. 2 ay İzmir Göğüs Hastanesi'nde yattık. 2 ay İzmir Göğüs Hastanesi'nde yattık. Kaç kere gelmiş bir sorar mısınız?
Babanızın bu yüksek tansiyon sebebiyle beyin kanaması geçirdikten sonraki süreçte siz manevi olarak, fiziksel olarak annenizin yanında oldunuz mu?
Evet. Evet. Hayır.
Neden?
Babam, yani babamın yanında şey yapmadım, hastaneye gitmedim ama annemin hiçbir zaman yanında olmadım.
Neden?
Neden? Çocukluktan gelen Esra Hanım. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Hani fazla şey yap...
Babanız hastanede yatıyor, tedavi görüyor.
Evet.
Şimdi o Allah kimseyi düşürmesin, herkese de acil şifalar diliyorum.
Evet.
Ama ne kim küserse küssün o hastalık sürecinde herkes hani bir de riskli bir durum varsa herkes o kapıda bekler, yardımcı olur, elinden geleni yapmaya çalışır.
Evet.
Siz annenize olan öfkenizden dolayı gitmediniz mi?
Hiç gelmedi.
Babamın yanına gitmedim.
Hiç gelmedi.
Yalnız Esra Hanım bir konuşabilir miyim?
Tabii buyurun.
Abisi babam rahatsızlıktan sonra geldi. Abisinle 20 senedir konuşmuyordu.
Ben abisinden bahsetmiyorum. Siz hastalık sürecinde hiçbir şekilde babanızın yanında değildiniz.
17 sene konuşmadım, yalan söyleme. 17 sene konuşmadım, 20 sene değil.
Tamam.
Onu da karısının yüzüne konuşmadım.
Bir iddia.
Onun için abimle konuşmamıştım.
Ya onu kardeşiniz seçmiş o kadını yani size ne, kimseye hiçbir şey düşmez yani.
Yani. Yani. Evet, tabii.
Eş olarak o kabul ettiyse hiç kimsenin ağzından tek kelime çıkmaz.
Yani. Evet.
Siz babanızın yanında olamadınız.
Evet, olamadım.
O hastane kapısında hani o acıyı, o stresi annenizle paylaşmadınız.
Evet, gidemedim. Evet, evet.
Hani bunun sebebini öğrenmek istiyorum.
Evet. Ya olamadım, çalıştığım için olamadım, gidemedim. Sonuçta anneme güvendiğim için, babama güzel baktığı için, sürekli de onun yanında olduğu için, çalıştığım için babamın yanına gidemedim.
Hı hı.
Ama her şekilde, her şekilde ne olursa...
Peki şimdi nasıl bakacaksınız?
Ben bakıyorum, dükkanımı kapattım.
Hı hı.
Yalan söylüyorsun.
Bugünden yalan söylemiyorum ki.
Vallahi yalan söylüyorsun. Dükkanın hemen 2 günde kapanmaz.
Kapattım, gitmiyorum. Ya bak ben seninle dalaşmak istemiyorum.
Kapatamazsın.
Esra Hanım'la konuşuyorum.
Kapat. Yalan söylüyorsun.
Bak
Dükkan sahibine demişindir. Nermin abla sen gel dur.
Nermin kim ya? Nermin kim ya?
He, şey neyse o kuaförün ismi.
Peki babam mesela beyin kanaması geçiriyor, hastaneye kaldırılıyor. O hani ilk 3 gün çok önemlidir ya bu süreçlerde.
Evet, evet.
O süre içerisinde hastanede miydiniz?
Hep hastanedeydim.
He.
25 gün 1 lira. Bir ıslak mendil dahil.
Evet.
Anne sana yakışmaz, bana yakışır.
Evet, doğru.
O benim babam. Anne sana yakışmaz kızım, ben alayım.
Evet.
Hayır anne, sen evde kalacaksın, ben babamda.
Evet. Evet.
Ben gündüz çalışıyorum,
Doğru.
Doğru mu?
gece hastaneye gidiyorum.
Doğru.
Ben çalışıyorum, gece hastaneye gidiyorum. Bir hiç unutmuyorum, kendisi de.
Ha.
Esra Hanım lütfen ama yani.
25 gün ama. 26, bak 25 gün, 26. günü Yıldız piyasada yok.
Yalan söylüyor Esra Hanım. Şahitlerim de eşim.
İyi, en azından yani bir şey bunu duyduğum için bile mutluyum şu açıdan.
Yalan. Yani.
Esra Hanım daha neler neler ya.
Ben hani beyin kanaması geçiriyor hiçbir şekilde ben çalışıyorum anne sen hastanede kal diye düşünüyordum.
O zaman çalışmıyordu Esra Hanım, çalışmıyordu.
Evet.
Evdeydi.
Çalışmıyordum. Hı hı.
Tabii çalışmıyordun ya.
Çalışmıyor muydum? Yaşar'ın yanına geldiklerin neydi senin ya?
Ha. Yok çalışmıyordun.
Sen yazıklar olsun.
O zaman dükkan çalıştırmıyordun.
Sen öyle bir annesin ki ben hayatımda ne kadar sorursan sor ben senin gibi bir anne görmedim.
Hı. O zaman çalıştım. Çalışmıyordun, yalan söyleme.
Sen çok yalancı bir insansın.
Çalışmıyordun o zaman. He, yalan, ben yalan.
Ama eşim burada Esra Hanım.
Hı.
Peki babanız eve çıktı.
Evet.
Annenizle beraber kalıyor çünkü annen iyi bakar dedin.
Evet.
Annem babamla ilgili her şeyle ilgilenir dedin.
Evet. Ben
Bu süre içerisinde annenin evine gittin mi?
evet 15 gün oğlum bak
Yalan söylüyor, hiç gelmedi, hiç gelmedi Esra Hanım. Vallahi billahi hiç
Ben şunu merak
oğlumu
gelmedi.
ediyorum.
bağlayabilir misiniz Esra Hanım Allah aşkına?
Bir dakika Yıldız Hanım, şunu merak ediyorum.
Hiç gelmedi.
Annenize karşı çok ciddi bir öfkeniz var.
Evet çok ama çok aşırı yani.
Bir nefretiniz var.
Evet. Sevmiyorum. Burada 80 milyonun önünde söylüyorum. Annemden nefret ediyorum. Nefret. Gerekirse nüfusumu dahi değiştiririm.
Ah öyle bir şey olsa keşke.
Annemden nefret ediyorum. Nefret, nefret, nefret.
Niye?
Sevmiyorum. Ben bir...
Baban kaza yapana kadar ilişkiniz nasıldı?
Hiç yoktu Esra Hanım. Ben 1,5 yaşındaymışım. Anneme diyormuşum ki anne suyunu iç, mamanı ye, doğru abine yatmaya diyormuşum.
Mamanı ye, abine nennen. Evet, aynı, aynen öyle.
1,5 yaşındaymışım. Ben de bunun altyapısını bilmiyorum ki ufaklıkta ne olabilir.
Evet.
Ondan sonra 16 yaşına geldim. 16 yaşına geldim. 16 yaşında bunun bir tane çok bilmiş bir ablası var. Otur diyecek oturur, kalk diyecek kalkar.
Yalan. Heh. Ben kimseyle yönetilmem, sen merak etme.
Sen mi sen nesin sen biliyor musun?
Ben
Susar mısın? Esra Hanım lütfen
kimseden yönetilmem.
Evet.
konuşabilir miyim?
Beni kimse yönetemez.
Esra Hanım konuşabilir miyim?
Evet, çocukluk travmanız
Hı.
16 yaşına girdim.
var annenizle ilgili.
Evet ben çok deli dolu bir çocuktum. Bunun ilkokul öncesinden bir gün önlüğümü giydirmedi. Bir gün saç yalan mı?
Ne?
Ya, bir gün önlüğümü giydirdin mi? Bir gün okula götürdün mü?
Tüh, yazıklar olsun.
Bir gün okula götürdün mü? Bir gün okula götürdün mü?
Yazıklar olsun.
En sonunda hocam çağırdı.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Ne oldu?
Giydirmedin mi hiç?
Okuluma götürdün mü?
Gelmedi mi hiç?
Okuluma götürdün mü?
He? Okuluna ben mi götüreceğim? Zaten 500 metre ileride de okul.
Tamam, herkesin annesi elinden tutup en sonunda öğretmenim dayanamadı.
He.
Sezer Hanım dedi, bu kız dedi çok ağlıyor dedi. Ameliyat olacak mı?
Kaç kardeşsiniz siz?
Tekim.
Tek.
Allah kahretsin ki tekim. Tekim yani. Desin ki bana, en sonunda öğretmenim çağırdı. Dedi ki Sezer Hanım, Yıldız Hanım, Yıldız çok ağlıyor. Bir kerecik sizi görebilir miyiz? Neden dedi? Öğrenciler dedi annen ölecek diyor, ölecek diyor. O gün de ameliyata girecekti, guatr ameliyatı. Ondan sonra öğretmenim annemi çağırdı. Dedi ki Sezer Hanım, yani bak çocuklar hep annenizi kızdırıyor. Su içebilir miyim Esra Hanım?
Tabii ki içebilirsiniz. Annenize karşı çocukluğunuzdan beri bir öfkeniz var. Bir gram bir kere bu ilişkiniz iyileşmedi mi?
Hiç iyileşmedi Esra Hanım.
Hayır, hiçbir zaman.
Hiçbir zaman iyileşmedi. Daha kötüye gitti ama hiçbir zaman iyileşmedi.
Sizi neyle suçluyor genelde?
Her şeyle. Sinirlendi mi? Sinirlendi mi? Her şey. En ufacıcık bir çöp olsun hemen far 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 bağırır. Çekişir. Daha olmadı daha Esra Hanım.
Ne oldu? Konuş, konuş hepsini, hepsini.
Anlatayım. Anlatayım mı?
Konuş.
Anlatayım. Ha, anlatayım.
Ondan sonra ama ben bir dakika.
Dur, anlatayım mı? Dur dur. Esra Hanım babası ameliyat oldu. Açıklıyorum.
Neye ameliyat oldu?
Akciğerlerinden ameliyat oldu babası. Hastaneden getirdim babasını. Hastaneden getirdim. Vallahi billahi 3 günlük müydü, 5 günlük müydü, 15 günlük müydü öyle bir şeydi. Bundan tartıştık biz. Bundan tartıştık. Ondan sonra
Doğru.
evet
Evet.
Silah mıydı ama?
getirdi.
Silah mıydı?
Silahtı tabii canım.
Evet, evet.
Ha. Silahı alnıma dayadı.
Yazık.
Sen dedim ne yapma.
Kendini nasıl aklayacağını bilmiyoruz.
Ne?
Ama seni çok fena bak.
Yok.
Seni yemin ediyorum hepsi var Esra Hanım. O da neden biliyor musunuz?
Hı.
Ben şu mevzuyu öğrenmek istiyorum. Geldi, aranızda bir tartışma çıktı.
Tabii öğrenin.
Tartışma oldu.
Eminim öyle uyduruk bir sebepten tartışmadırdır ki silahı alnınıza dayadı.
Ha. Ha, onu da anlatayım. Ama işte içeride duyacak.
Fark etmez, hiç fark etmez.
Ha.
Damadınızdan bahsediyorsunuz.
Evet içeride, içeride Esra Hanım, o da gelsin.
Bu ikinci iş.
Korkuyor musunuz damadınızdan?
Çok korkuyorum.
Niye?
Çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Damadınızdan niye korkuyorsunuz?
Çok korkuyorum. Çünkü çok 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 tehlikeli.
Kocanızdan korkar mı?
Onun için çok korkuyorum.
Kocanızdan korkar mı?
Korkuyormuş bakın Esra Hanım.
Kaç yıllık damadınız?
17.
2007'de evlendiler. O zamandan beri damadım.
Hep korkar mısınız?
Hep korkarım Esra Hanım.
Hep çekinir mi?
Hep çekinirim.
Çekinir.
Gerçek soruyorum.
Evet.
Hayır yani çekiniyormuş, ben bilmiyorum ama ben söylerim devamlı. Anne çekinme, ne yapıyor?
Çekinme, evet.
Bir kerecik söyler misiniz? Bir kerecik.
Hayır, şunu merak ediyorum. Yani kocanızdan korkuyor mu?
Ya korkuyor.
Korkma sebebiniz nedir?
Evet, ben korkuyorum.
Hayır korkuyormuş Esra Hanım, ben bilmiyorum.
Ne bileyim korkuyorum.
Hayır, korkma sebebiniz nedir?
Sizi korkutmuş olması, tehdit etmesi bir şeyle...
Ya Esra Hanım bak şimdi ben burada hepsini açıklayacağım
Ya, tamam, açıklamayın.
ama Manisa'ya gidemeyeceğim. Zaten akşam ben telefon aldım. Akşam
Eşim aradı, evet konuştular, çok güzel konuştular.
telefon aldım.
Damadınız aradı.
Daha kendi telefonundan değil, ben de engelli kendi telefonu, başka telefondan kimin artık bilmiyorum. Onun için ama çok mu dersen çok korkuyorum. Çok mu çok korkuyorum yani. Yani o kadar yani öl dese ölürüm.
Valla çok enteresan Sezer Hanım, bakın evladınız sizden nefret ettiğini söylüyor.
Çok korkuyorum. Evet korkuyorum diye çok hoşuna gidiyor. Evet.
Aranızda çok ciddi problemler var. Hani bir patlayıcı aleti alnına dayayıp bununla tehdit ediyor.
Esra Hanım, Esra Hanım o normal silahla olay değil.
Bu sizi ürkütmüyor ve valla yani şu an bir şey söyleyeyim mi?
Yani altyapıyı bilmediğiniz için,
İnanın bakın
öyle.
Altyapıyı siz anlatın.
Yıldız Hanım o sözcüklerden bile daha önemli.
Hangi gerekçe annenin kafasına bir tane plastik silahı dayamaya gerektirir?
Evet. Hayır ya sözcükler yeter ya, silahtan beter
Hülya Hanım.
Ya bırakın altyapı gerçek silah değildi
sözcükler.
Tamam işte ben de diyorum ki
diyordunuz. Kuru sıkı mıydı, plastik şey miydi, neydi?
ya ne olup olmaması değil. Bak ben de diyorum ki bunun altyapısını ben 16 yaşında, ben 16 yaşındayım diyorum size.
Siz annenizi korkuttunuz mu bunun? Kaç yaşındaydınız?
Hayır bak Batuhan vardı, ne yalan söylüyorsun?
16. Tamam işte söylüyorum, altyapısını söylüyorum, bir sus. Bir sus.
Bu yakın zamandan bahsetmiyorsunuz.
Hayır, evliyatından.
Of.
Bunun evliyatı 16 yaşında ben bir şizofren hastası insanla evlendirildim Hülya Hanım.
2004'te.
16 yaşında.
Kaç yaşındaydı?
16 değil.
Yalan.
17 yaşında.
Ya Sezer ne fark eder? Kim evlendirdi?
Şimdi Esra Hanım.
Evlendirdiniz mi, evlendirmediniz mi?
Bir dakika. Ben istemedim hiç verme.
Ay.
Bir dakika.
Bak Esra Hanım.
Söyle doğruyu söyle doğruyu. Ben
Şizofren hastası mıydı? Şizofreni miydi?
çok sorduk soruşturduk ama çok, damadın da hayır.
Ablasıyla beraber yaptılar Esra Hanım, ablasıyla.
Damadın da bir dakika.
Zengin miydi?
Hayır hiç yok değil. Ondan sonra bak şöyle
Evet. Aa Esra abla.
Zengin miydi?
hayır değildi.
Hayır Esra abla şizofren. Ben şu an yani sabahleyin dün Nail Sarıoğlu'na gittim.
Yıldız, sadece şunu merak ediyorum.
Buyur abla.
Ailen sana uygun bir kısmet bulup 17 yaşında imza verip seni evlendirdi mi?
Evet.
Sen mi bu insanla?
Hayır abla ya.
Hayır.
17 bak tamam.
Babası Esra Hanım babası bak babası ben dedim hayır Mustafa dedim vermeyelim bu çocuğu dedim.
O Esra Hanım ama lütfen ben o dün konuştu, ben konuşabilir miyim? Yalan söyleme, babamın hiç haberi yoktu. Tek kimliği alıncaya kadar.
Babası da dedi ki bu çocuk hayır, sus konuşma.
Kimliği alıncaya kadar. Yalan söyleme.
Ya sen yalan söylüyorsun.
Sen Hanım'ı kandırıp falan filan vermedim.
Hayır. Doğrular meydana çıkıyor doğrular.
Bağlayacağız. Bağlayacağız, bağlayacağız. He, ne doğruları?
Doğrular meydana çıkıyor. Onun
Bir gün içinde evlendirmedin mi?
Ki tüh, Allah kahretsin seni.
Şubat'ta nişanlandım Esra Hanım.
Bak Esra Hanım, Esra Hanım dinleyebilir misin?
Oturun lütfen yerinize.
14 Şubat'ta nişanlandılar.
Evet, Mayıs'ın 31'inde evlendim.
Ha, Mayıs'ın 31'inde.
Acele neydi?
Ha?
He işte.
Acele neydi?
Karşı taraf çok acele etti.
Yalan, yalan.
Kısmeti kim buldu?
Karşı taraf
Kısmet nasıl geldi?
kendisi geldi kısmet.
Yalan Esra Hanım,
Nereden geldi? Aile
Ben çalışıyordum.
yemin ediyorum yalan.
üzerinden mi? Tamam.
Ben çalışıyordum.
Yalan Esra abla.
Tamam, ben anlayacağımı anladım.
Bir kız çocuğuna yakışır mı Esra abla? 17 yaşında. Ben 11 yaşından beri meslekteyim. Beni okutmadı. Anne okut.
Sonra annenle tüm ilişkiniz ondan sonra
Bitti. Onlar benim. Ben 16 yaşında. 17 yaşındayım. Aramızda 11 yaş adamla ne demek biliyor musun? 2 metre boy var Esra abla. Nasıl seveyim ben bu anneyi? He?
neyin karşılığında evlendirdiler sizi?
Ya iyiymiş, çok iyiymiş, çok iyiymiş, çok iyiymiş.
Hiçbir şey.
Neden? Ben şeydim, erkek gibiydim. İşte herkesle konuşurdum, çocuklarla konuşurdum, erkeklerle konuşurdum. Aman Yıldız ablası, koca şey, yalan, bak, bak
Yalan, yalan söyleme. Ya sus, yalan söyleme. Ablamı karıştırma
Lütfen.
Allah'ım ya zor tutuyorum ya, Allah aşkına zor tutuyorum.
araya. Yalan söyleme.
Lütfen Yıldız.
Ablamı karıştırma araya.
Esra ablacığım sana saygımdan.
He.
Tamam, aileden...
He. Hayır Esra Hanım, vallahi billahi öyle bir şey yok.
Ah.
Yalan Esra Hanım.
Yok öyle bir şey.
Anladım.
Bak al.
Evlendi mi?
Evlendi, evlendi.
Evlendi. Çocuk oldu mu?
Olmadı.
Bir tane oğlu var.
Anladım.
O ilkinden.
Hayır, o kişiden.
He.
Hayır olmadı Esra Hanım.
Anladım.
Batağın yok mudu?
Bundan dolayı annenden nefret ediyorsun.
Batağın olmadı mı ondan?
Efendim?
Batağın olmadı mı
Bundan dolayı nefret ediyorsun.
Bunun için,
ondan? Batağın olmadı mı ondan?
İlk çocuğunuz var mı? İlk evli.
4 tane çocuğum var Hülya Hanım.
İlkinden, bu
Evet, hayır
İlkinden bir
şizofreni
bir tane.
tane.
var mı?
İlkinden bir tane var. Bundan 3 tane var.
3 tane var.
Evet.
Yani sizin aileniz, teyzeler uygun bir kısmet buldular.
Hep saklıyor katı şeylik.
Ulan ne saklayacağım?
Uygun dediler. 3 ayda evlendirdiniz.
Sen o kadar. Ablasınla beraber ben zirzopun diye ablası aman Sezer bu senin başını yere eğdirir. Bir gün geldim Esra Hanım kuaför, ya bir dakika bir dakika yalan mı?
Yalan, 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 yalan. He, yalan tabii.
Kuaför dükkanından geldim, kalfalık sınavına girdim Esra Hanım.
Hı hı.
Kalfalık kuaförüm ben, kalfalık sınavına girdim.
Hı hı.
Yalan mı?
Söyle anlat bakayım da ona göre cevap vereceğim.
He. Eşyalarım, perma bigodilerim, ıvırı zıvırı falan filan. Hepsi kapının arkasında. Burada, kapının arkasında. Eve bir geldim, yangır yasa ağlıyor. Anne neden ağlıyorsun?
Evet.
Ey Yıldız. Anne neden ağlıyor?
Sen kaçacakmışsın. Evet.
Bir dakika. Anne neden ağlıyorsun? İşte Yıldız kaçacaksın. Anne nereye kaçacağım? O yok bu yok. Kaçacaksın sen. Ben hocaya gittim. Sen kocaya kaçacakmışsın. Eşyalarını da topla. Anne ne eşyası? Ondan sonra bizim orada...
Evet. Doğru, doğru, doğru.
Doğru değil mi?
Evet, bizim orada ufak bir odamız vardı.
Hı hı.
2 odaydı.
Hı hı. Hı hı.
Anne dedim bak neden ağladığını söyle. Artık dedim yeter yani neden ağlıyorsun? Durdu böyle. İşte dedi sen dedi benim başımı yere eğdireceksin dedi. Kocaya kaçacaksın dedi, eşyalarım da orada dedi.
Kaçacaksın diye, evet. Evet.
Evet.
Ben bizim ufak cam var. Bizim ufak...
İç su.
Bizim ufak camımız var. Söylüyor mu söylemiyor mu dedim. Yok dedi söyleyemem dedi. Anne söyle bak dedim. Ben ufak camı bir tane vurdum.
Hı hı.
Söylesin diye kırıldı. Dedim otur bakalım dedim.
Cam kırılmadı, yalan söyleme.
E tamam neyse.
Cam kırılmadı, yalan söyleme.
Evet.
Ek yapma yani yanına.
Peki.
Ya neyi ekibim, doğru mu değil mi?
Yalan, tamam.
Doğru mu değil mi?
Tamam.
Doğru diyor.
Arkadaş gençliğimi bitirdin, neyinden bahsediyorsun?
Yıldız bir dakika. Sen dedin ki annen
Sus, sus,
Sen
hocaya gitti.
sus.
konuşacaksın, ben de konuşacağım.
Tamam konuş lan.
Hakkım var konuşmaya.
Konuş.
Sezer lütfen.
Allah Allah, Allah Allah.
Bir anda geldi eşyalarını, sen aslında kuaför olma hayali kurarken sen kocaya kaçacak mısın? Bana hocalar dedi dedi.
Ha, ondan sonra dedim.
Ağzındaki baklayı çıkarttı. Ne dedi?
Ha, ondan sonra dedim ki anne neden ağlıyorsun? Bak artık yeter yani, çıldırdım. E sen de benim başımı dedi yere eğdirip dedi kocaya kaçacaksın dedi.
E.
Hemen tuttum. Anne gel buraya gel gel dedim.
Evet, kuaför eşyalarımış.
Aldım torbaları baş aşağı getirdim.
Evet.
Anne dedim ben sınavdan geliyorum. Dün sınava girmişim. Sen neyin kocasından bahsediyorsun?
Hı hı.
Neden neden?
Hı hı.
Ondan sonra benim hayat, ondan sonra ben ne olur ya genç kız ya. Genç kız ne olur ya 16 yaşında Esra abla 17 yaşında.
Bunun üzerine de hemen evlendirdiniz mi?
Esra abla bunun artısı var.
Hı hı.
Eve geldim. Hayır ayrılmayacaksın. Hayır işte bak şöyledir böyledir. Abla dükkan komşun orada. Ben 1,5-2 ay dükkanda yattım. Gece kuaför dükkanımı kapattım. En sonunda tüple camları kırdı, beni eve aldı.
Ay yalan, yalan.
Peki
Vallahi bile Kur'an çarpsın yalan.
Sen ne oldu yalan?
Babanız?
Sen ne yalan?
sen
Vallahi yalan, billahi
Erol
nerede kalıyorsun
yalan.
abi orada.
orayı anlamadım.
Babam Erol abi orada.
Yalan. Vallahi billahi Kur'an çarpsın ki yalan.
Erol abi. Caner'i götüreceğim.
Yıldız sen
Caner'i götüreceğim.
Götür götür beraber gidelim.
Yıldız evlendiğin zaman mı kocanın yanından ayrılıp dükkanda kalıyorsun?
Efendim abla. Hayır abla ben ilk eşimle evliyken dükkan açtım.
Yoksa nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.